Patronumla konuşmam gerekiyor. Faturaları ödemekte güçlük çekiyorum. Restorana gidip yemek bile yiyemiyorum.
Sen restoranda mı yiyorsun?
Robotlar için yeni bir restoran açıldı. Robotlara özel yağ servis ediyorlar.
Ya restoranı mı? Lokanta zinciri mi açmışlar?
Bazen robotlara acıyorum. Patates kızartmasının nasıl bir şey olduğunu dahi bilmiyor.
Hayatında hiç çikolatalı dondurma da tatmadı.
Bu seni hiç üzmüyor mu Rotto Botto?
Hayır, neden üzsün ki?
Nasıl söylesem? Et yiyen birini görünce sen de et yemek istemiyor musun yoksa?
Tat alma duyusunu geç, dili bile yok ki.
O zaman nasıl konuşabiliyorum?
Belki, belki nereden bileyim, elektronik bir dil kullanıyorsundur.
Bir bilgisayar virüsü diline zarar vermiş olabilir.
Bilgisayar virüsü mü? Kaç soru kaldı?
Bilgisayarlar nezle olduğunda virüs kapmış olur.
Ben her zaman bilgisayarımı örterim ve onu sıcak tutarım.
Bilgisayarına ilaç da veriyor musun? Saçmalık. Bu fare beni deli ediyor.
Bilgisayar virüsleri canlı virüslerden biraz farklıdır.
Biliyorum. Şu üşütük fareyle biraz dalga geçiyordum.
Çocuklar, siz bilgisayar virüsü kapamazsınız.
Kim kiminle dalga geçiyormuş?
Bay İnanılmaz Karga.
Şimdi de inanılmaz karga mı oldum?
Müthiş bir soruyla başlangıç yapıyoruz. Lütfen dikkatli olun ve şaka yapmayı bırakın. Çok kolay bir soru. Şarapnel nedir?
Hemen başladık mı yani?
Şarapnel bir tavşan cinsidir.
Yine karıştırdın. Şarapnel bir makarna sosudur.
Saçmalık. Şarapnel diye bir şeyi hayatımda ilk kez duyuyorum.
Hiç duymadın mı?
Hiç duymadım. Çok düşündüm acaba böyle bir şey var mı diye, bir türlü aklıma gelmedi doğrusu.
Size şarapnelin ne olduğunu anlatayım o zaman. Şarapnel İngiliz asker Henry Şarapnel tarafından icat edilmiş bir top mermisidir. Bu top mermisinin içinde küçük parçalar vardır ve patlama anında etrafa saçılır. Silah kötüdür.
Ben tavşan sanmıştım. Silahlardan nefret ederim çünkü.
Ben de.
İki tip paraşüt vardır. Bir tanesi uçaktan atlarken kullanılır, öbürü ise dağlardan ya da yamaçlardan atlanırken kullanılır. İkinci tip paraşütün adı nedir?
Neden biri yamaçtan atlamak ister ki?
Lütfen dikkatli düşünün.
Nereye atlarlar?
Cik cik kukuk.
İlk defa böyle bir şey duyuyorum. Çok ilginç.
Dağ paraşütüne planör denir.
Sen hiç denedin mi peki?
Üzgünüm ama yarışmacılarımız arasında doğru cevap veren çıkmadı. Doğru cevap parapante olacaktır. Bu paraşüt sportif faaliyetler amacıyla kullanılabilir ya da tehlikeli durumlara karşı bir önlem olarak kullanılır. Çok risklidir ve çok dikkatli kullanılmalıdır.
Tehlikeli durumlardan uzak durulmalı.
Sorduğum kişi Fransızların en büyük kahramanlarından biri. bin dört yüz on ikide doğmuştur ve çok gençken Fransa'nın umudu olmuştur. Fransız toprakları İngilizler tarafından işgal edilince verdiği mücadeleyle ünlü olmuştur. Bu kadının adı nedir?
Kukuk.
Hemen söyleyeyim.
Seni dinliyoruz.
Jeanne d'Arc olabilir mi?
Cevap mı veriyorsun yoksa loto mu oynuyorsun Bernardo?
Senin cevabın asla doğru olamaz. Buna imkan yok.
Neden olmasın?
Çünkü Fransızların ünlü kahramanı Asterix'tir.
Asterix kadın mı yani?
Evet, orası olmadı.
Fransa'nın kahramanı Brigitte Bardot'dur, öyle değil mi?
Evet Bernardo, doğru cevabı verdin. Size Jeanne d'Arc'ı sormuştum. Fransa için pek çok şey yapmasına rağmen Fransa'ya ihanetle suçlanmıştır ve bin dört yüz otuz birde yakılmıştır. Ölümünden yirmi beş yıl sonra masumiyeti kanıtlanmıştır.
Sadece on dokuz yaşındaydı.
Bu soruyu bilebileceğimi biliyordum. Biliyordum.
İyi tahmin ettin tüy topağı seni.
Size bir fotoğraf makinesi soruyorum. Bu makine fotoğraf çektikten birkaç dakika sonra size bir kopyasını sunuyor. Bu kameranın adı nedir? Süreniz başladı. İyi şanslar.
Bu soruyu bilemezsem yemin ederim akşam uyuyamam.
Biri o makineyle benim fotoğrafımı çekmişti.
Zaman doldu. Cevaplar lütfen.
Biraz daha zamana ihtiyacım var.
Benim de.
Bizim oralarda ona hız kamerası denirdi. Anladın mı seni metal parçası?
Hayır, anlamadım. Sorunun doğru cevabı bu değil. Eğer Polaroid kamera deseydin doğru cevap vermiş olacaktın. Polaroid sadece fotoğraf makinelerinde kullanılmaz. Ayrıca güneş ışınlarının etkisini azaltmak amacıyla Polaroid güneş gözlükleri de yapılmıştır.
Bana doğruyu söyle. Hız kamerası iyi bir tahmin değil miydi?
What do you know and what do you say when you touch the sky at the end of the day? When you catch all the stars and the sun and the moon and the happiness dancing away far away. Catch all the stars and the sun and the moon and the happiness far away. Now look at all the people working in the town, are going work every single day. Hey, hey, no time to play, our souls are sold away, away. Hey, hey, no time to play, our souls are taken away. Who do you love and who do you care when you got to earn much? How do you spare when you got yourself caught racing away and the easy days oozing away far away? Got yourself caught racing away and the easy days far away. Look at all the women cooking every day, doing work every single day. Hey, hey, no time to play, their freedom is taken away, away. Hey, hey, no time to play, their freedom's taken away. What do you know? What do you say when you touch the skies at the end of the day? When you catch all the stars and the sun and the moon and the happiness dancing away far away. Catch all the stars and the sun and the moon and the happiness far away.
Beşinci soru geliyor. Güneş sistemindeki en büyük gezegen hangisidir? Bu gezegen adını mitolojik bir tanrıdan almaktadır.
Zeus olabilir mi? Zeus sinirlenince boğaya dönüşür.
Çok kolay. Cevap Guguk gezegeni.
O zaman cevap Boğa burcu.
En büyük gezegen Jüpiter'dir.
Hayır, en büyüğü dünyadır.
Bu sefer doğru cevabı Fare Ali verdi. Jüpiter o kadar büyüktür ki sistemdeki diğer sekiz gezegenin büyüklüklerinin toplamı Jüpiter'den küçüktür. Jüpiter dünyadan üç yüz on sekiz kat büyüktür ama Jüpiter'de yaşam izine rastlanamamıştır.
Yani üç yüz on sekiz kat büyük mü?
Abartmaya gerek yok Bernardo.
Devam ediyoruz. Çember, çevre ve alan hesaplamalarında kullanılan üç nokta on dört sayısının literatürde geçen adı nedir? Lütfen söyleyin.
Matematikte çok iyiydim.
Çok iyi Arşimet. O zaman seninle başlayalım.
Set sayısı.
Maç sayısı.
Bütün sınavlardan tam puan alırdım. Tam sayı diyorum o zaman.
Bütün arkadaşlarım, hatta Arşimet fare bile yanlış cevap verdi. Doğru cevap pi olacaktır. Pi bir Yunan harfidir. Pi sayısı dairenin çevresinin yarıçapına bölünmesiyle bulunur. Yarışmacılarımız çok dikkatsiz. Biraz daha düşünün lütfen. Dikkat! Yedinci soruya geçiyorum. Jelatin jölelerde ve tatlılarda bulunur. Jelatin nasıl üretilir? Söyler misiniz?
Puan durumu nedir? Bilmiyorum.
Onlara yardımcı ol. Uy.
Jelatin severim. Çok farklı aromaları vardır.
Jelatin jet yakıtından yapılıyor olabilir.
Jelatin erimiş camdan yapılır.
Ama bazı jelatinler yenilebilir ama cam yiyemezsin.
O zaman, o zaman jelatin... E...
Jelatin kemiklerden yapılır.
Evet Bay Doğru Karga. Evet, evet, haklısın. Doğru cevabı verdin. Jelatin hayvan dokularından yapılan bir maddedir. Kaynatıldıkları zaman jöle ve şekerleme yapımında kullanılabilirler.
Bilmediğim şey yok.
Tamam, tamam. Yarışmaya devam edelim lütfen.
Şuna bak. Soruyu bilince beni kıskandı.
Puanlar eşti.
Kemikten ha?
Manzara nedir? Zaman başladı.
Burası neden bu kadar sıcak? Yeni imajım nasıl olmuş?
Resim mi? Benim uzmanlık alanım.
Manzara.
Manzara bir çeşit fırçadır.
Fırça mı? Sen neden bahsediyorsun? Manzara çok ünlü bir ressamın adıdır. Hatta neydi adı tam?
Yine çok boş şeyler düşünüyorsunuz.
Manzara resim çerçevesine verilen addır.
Manzara adından anlaşılacağı gibi doğanın ve toprağın resme yansımasıdır. Çok önemli bir resim stilidir. Özellikle empresyonistler doğayı resimlerinde sıkla kullanmışlardır.
Kimse benim verdiğim cevapla ilgilenmiyor.
Üç yarışmacının da puanları eşit. Her şey olabilir. Çok heyecanlı. Öne geçmek için birinin doğru cevap vermesi gerekiyor. Bir basket takımında kaç kişi vardır söyleyin.
Bir eldeki parmak sayısı kadar.
Ben nereden bileyim?
Ne kadar kolay bir soru.
Bir takım beş kişiden oluşur.
En az on beş kişiden.
Bir takımda iki kişi vardır.
İki kişilik tenis takımı olur.
Evet, kafadan atıp duruyor işte.
Bir basket takımı beş kişiden oluşur. Ayrıca yedek oyuncular da vardır.
What happened to, to me and you and the world around us? What have we done to shake the earth and turn green to dust? If I say I want to stay, then how can I keep quiet today? I should care for where I stand and miles away. Where is my blue? Where is my green? Where is my sunshine? Where are the birds? Where are the trees? Where have the stars gone? We gotta stop changing the earth, cutting wood, destroying the sea. We gotta stop this frightful scene and learn to be. Whoever started, whoever will stop this silence. What have we Done to beautiful world around us? Let your stars through your eyes to change this mess to paradise. Let your hopes and your dreams start at sunrise. I see the tear, I see your fear in your eyes. You want to hear words that are clear, but not lies. I just don't want to cry. I know that I should try. Help the earth, make it grow, don't let it die. Whoever started, whoever will stop this silence. What have we done to this beautiful world around us? What happened to, to me and you and the world around us? What have we done to shake the earth and turn green to dust? If I say I want to stay, how can I keep quiet today? I should care for where I stand miles away. If I say I want to stay, then how can I keep quiet today? I should care for where I stand miles away. Whoever started, whoever will stop this silence. Whoever started, whoever will stop this silence.
Eski bir edebi eseri soruyorum. Bu eser milattan önce sekizinci yüzyılda yazılmıştır ve on beş bin cümleden oluşur. Yunanlı şair Homeros tarafından yazılmıştır. Süreniz başladı.
Yapacak başka işi yok muymuş? on beş bin cümle mi yazılır?
Saygılar.
Bence doğru cevap İlyada.
Peki söyle o zaman, ne hakkında yazılmış?
İlyada, cevabın bu mu?
Katılmıyorum. on beş bin cümlelik yazı sadece tarih ders notudur. Başka bir şey değil.
Şiir yazmayı çok severmiş. Bunu hiç duymadınız mı?
Bernardo'yu tebrik ediyoruz. Doğru cevap verdi. Bernardo için bir puan daha. Doğru cevap İlyada. Bir diğer tanınmış efsane de Odiseya destanıdır. İkisi dünyanın en önemli edebi eserleri arasında gösterilir. Bernardo yarışmayı birincilikle tamamladı.
Ne demek istiyorsun? Bernardo kazandı mı yani?
Şuna bak, bizim yün yumağı büyük beyaz bizi yendi. Bugünleri de mi görecektik?
Evet, demek ki daha çok okumalısınız ve daha dikkatli olmalısınız çocuklar.
Bu hafta çok şanslıydım.
Şans değil, çok iyi yarıştım Bernardo.
Robota bak. Onun annesi gibi konuştu.
Hayır şapşal, ben yarışma sunucusu Rotto Botto'yum. Eğer bir sonraki sefer daha dikkatli olursan benim Bernardo'nun annesi değil, robot olduğumu anlarsın.